Sonunda MTB ayakkabımı aldım. Btwin Rockrider 500 dağ bisikleti ayakkabısı. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Yani kalıbını beğendim. Derisi çok kaliteli gibi. 260 liraya aldım. Onu da söyleyeyim fiyatını. Cırt cırtları da var. Onları yavaş yavaş göstereceğim. Şöyle ilk önce bir tamamen şeyini göstereyim. Böyle bir ayakkabı. Böyle açılır. Üç taraflı. Astarları da içinden böyle hafif. Astarları da böyle hafif içinden görebilir misiniz bilmiyorum ama değiştirilebiliyor. Birazdan da pedalımı da göstereceğim. Kilitlenir pedallarımızı da göstereceğim. Güzel yani. Hoşuma gitti. Derisi güzel. Kaliteli bir derisi var. Bunu denedim. Onu açık söyleyeyim. Denedim ben bunu. Ve birkaç takma, sokma, işte her şeyi denedim. Yürüyüş de yaptım. Ayağımı da hiç rahatsız da etmedi. Sıkmadı da. Tam geldi. 43 numara. Ben 41-42 giyiyorum. 41-42 giyiyorum ama 43 numara oldu. Ayarlanabiliyor da. Buradan böyle istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz da. Ben tabii ki de en sona getirebiliyorum. Şimdi parmağım yetmiyor. Bunu kallerini taktığım zaman şey yapacağım. Buradan şöyle yapalım da. Şöyle birleştiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunları tutturmaya çalışıp çeviriyoruz. Alyansımızı da alalım. Çok sıkacağız arkadaşlar. Yani çok sıkacağız derken tabii az sıkmamızın sebebini de söyleyeceğim. Şimdi en öne doğru da aldım. Bunu hafif ortalamak şeklinde ayarladıktan sonra şurada bir ok var zaten. Bu ok öne doğru böyle baktığı vakit, tamam mı? Ona göre ayarlıyorsunuz. Kalelerde pedalı alırken, kilitlenir pedal alırken kalleri de içinden veriyor. Açıyorum.
İki taraflı olmak şartıyla yavaş yavaş sıkıyorum. Şimdi biraz daha sıkmaya başlayalım. Evet. Bununla. Evet arkadaşlar, benim kitlenir pedalım da XLC pedalım. İyi bir avantajı var. Diğer tarafı kitlenir, diğer tarafı kitlenir değil. Ona göre çevirip kullanabiliyorum. Şimdi bu ayakkabıdan tek korkum şu olabilir, bilmiyorum. Ben bunu söktüğüm vakit böyle de direkt tutabilir miyim? Böyle direkt kullanabilir miyim şu taraflarda? Burada hafif bir işte şundan dolayı kayma olur mu? Aslında pedalın güzel tarafı da dişleri var. Bu dişler sayesinde de kaymasını engelliyor. Buna göre çift taraflı yapılmış bir kilitlenir pedal. Bunu da ben 125 liraya aldım. Şimdi şunu bir takmaya çalışalım. Şöyle. Şimdi ayakkabıyı taktık gördüğünüz gibi. Hoppa. Şöyle. Hop. Ve çıktı. Zaten ayakkabı elimle bile ben bunu rahat çıkartabiliyorsam ayakla daha rahat çıkıyor, emin olun. Çok rahat çıkıyor hem de. Yeter ki şunları çok ama çok iyi sıkın. Yani sıkın ki bu da dönmesin. Çünkü ben bunu gevşek tuttuğumda şöyle oldu. Bu gitti böyle döndü. Böyle döndüğü için çıkmadı. Ama sert sıktığım için direkt olduğu gibi kendiliğinden tak diye çıktı böyle.